Bak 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 bak. Dur bak. Bir, iki, üç. Böyle adamın build'i böyle, tamam mı?
Üç tane de bunda.
<laughs> Böyle bak bak, bak bu üçü yan yana totem yapmış. Sergi yapıyor orası çocuğu, tamam mı?
Ben düşünüyorum.
Bak dedim ki bak dedim ki ağır yara ağır yara ağır yara alsana oğluşum falan yazıyorum, tamam mı?
<laughs> Bunda üç tanesi item mi yapılıyor diye.
Alacağım zaten şimdi yazdı, tamam mı? Ne zaman alacaksın falan yapıyorum böyle. Alıyorum dedi. Ben de dedim ki hani item'ım bitti geldim, ağır yaraya yola çıkacak. Orospu çocuğu şöyle bir şey yaptı bak, nutkum tutuldu. Bunu sattı. <laughs> Bak bak bunu aldı. Bak <laughs> şimdi sen bana mı iblis değil de değil misin amına koyayım? Ya kaydetme şunu, sikerim ananı avradını, şimdi beni deli etme karşılaşmalar. Aç şu maçı bak, o kısmı izletmem lazım sana. Bak nutkum tutuldu gördüm. Tamam ben şey düşünüyorum, bu çocukta coşku vardı böyle. Coşku nereye gitti acaba falan yapıyorum. İblis iblis bak dur.
Karnım ağrıyor.
Bot bot Aloy'un beni kestiği dur. Nerede? Dur bizim götte don gibi dolaştığımız yer neresi?
Çok kötü, çok kötü. Her şey çok kötü.